Merhaba arkadaşlar. Dekopaj nasıl yapıştırılır onu anlatacağım. Şöyle herhangi bir kağıt üzerine baskı alabilirsiniz. Beğendiğiniz bir resmi fotokopicide çıkartabilirsiniz. Dekopaj ne demek? Beğendiğiniz herhangi bir resmi, Pinterest olsun, herhangi bir resmi, ailenizin, çocuklarınızın resimleri olsun. O resimleri fotokopiciden en ince kağıda çıktısını alıp isterseniz siyah beyaz, isterseniz renkli kağıt üzerine çıktısını alıp bir de dekopaj tutkalı denilen bir yapıştırıcımız var. Bunu istediğimiz objenin üzerine bu şekilde dekope ediyoruz. Yapıştırıyoruz yani. Dekopaj tutkalları hobi marketlerde bulabilirsiniz. Dekopaj yapmadan önce yapacağınız objenin üzerine açık renk yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben şimdi size örnek olsun diye bir MDF üzerine yapacağım bunu. Söylüyorum her zaman. Yapacağımız objenin üzerinde herhangi bir pürüz olmaması gerekiyor. Eğer varsa onu zımparalarla zımparalayabilirsiniz. Böyle zımparalarımız var, sünger zımparalar var. Hiç fark etmez. Zımparalayabilirsiniz. Ondan sonra mutlaka üzerindeki tozu alın arkadaşlar. Sonra bu objemizi bu kağıda yapıştıracağım ve yapıştırma tekniklerini anlatacağım size. Bunu şöyle kenara alıyorum ve önce objem ham olduğu için normal akrilik boyayla boyayabileceğim. Bunu her zaman söylüyorum size. Akrilik boyayla ham objeleri boyayabiliyorsunuz. Boyaları kullanmadan önce çalkalıyoruz ve boyamızı döküyorum. Biraz herhangi bir kabın içine su koyun. Bunun içinde su var. Şöyle biraz su sıktıktan sonra ipek uçlu bir fırçayla ve boyamaya başlıyorum. Instagram hesabıma girer bakarsanız arkadaşlar, son zamanlarda öğrencilerimden gelen istek üzerine oğlunu evlendiren ya da kızını evlendiren öğrencilerimden gelen talep şudur. Ham bir obje alırız, bir tepsi ama böyle şık bir tepsi ve o tepsinin üzerine oğluyla gelininin resmini, yani resmin fotokopisini çıkartıp o tepsinin içine dekope edip yapıştırıp bunu oğluna hediye götüren çok öğrencim var. Kağıdımı getiriyorum. Şimdi normalde bunun kenarlarını ben makasla değil de elle koparttırıyorum daha doğal olsun diye, ama benim objem küçük olduğu için ve bu da buraya tam olarak geldiği için şu artan kenarlarını zımparayla keseceğim. Dekopaj tutkalı dedik. Dekopaj tutkalımı alıyorum Çalkalıyorum. Buradan da kullanabilirim. Dekopaj tutkalımı ince bir kat olmak üzere güzelce nereye yapıştıracaksam oraya sürüyorum. Burada nasıl sürdüğünüzün çok önemi yok. Sadece çok kalın olmamasına dikkat edin lütfen. Ve her tarafa sürdüğümüzden emin olun. Kağıdımı aldım ve tahminen şöyle olduğunu düşünürsek, evet. Şimdi size söyleyeceğim şey şudur. Bir kart, herhangi bir kartla havasını almak adına dekupaj yaparken hava boşluğu olmaması gerekiyor arkadaşlar. Hava kabarcığı olmaması gerekiyor. Buraları sürdüm ama bakın çok fazla yapışmıyor. Hemen fırçamı aldım, fazla suyunu ve tekrar sürüyorum. Şu anda benim yanımda penye bez yok. Ne yapıyorum? Kağıt havlu alıyorum ve bastıra bastıra kağıdımın tam olarak yapıştığından emin olmak istiyorum. Bakın herhangi bir kabarıklık yok. Gayet güzel yapıştı ama yine de emin olmak adına dediğim gibi iyice bastıra bastıra. Ola ki hava kabarcığı oldu, olabilir. Bunu yaşıyoruz. Küçük bir iğne ile oradaki hava kabarcığının hava almasını sağlayın ve tekrar bir bezle, penye bir bezle lütfen güzelce oranın havasını boşaltın arkadaşlar. Çok güzel ve pürüzsüz bir şekilde çıktı arkadaşlar. Ve tekrar üzerine dekopaj tutkalı sürüyorum arkadaşlar. Neden? Korumaya alıyorum kağıdımı. Bunu vernikle de yapabilirim. Evet, yapabilirim. Ama dekopaj tutkalıyla sürdüğümüzde altına mutlaka üstüne de sürmeniz gerekiyor. Bu bir kutu olabilir, bir tepsi olabilir, bir sehpa olabilir, bir dolap kapağı olabilir. Ben burada size dekopaj nasıl yapıştırılır, teknikleri nelerdir onları göstermek için bu objeye yaptım. Ama ilerideki videolarda işte bir tepsinin üzerine de yaparım. Sizden gelen talepler ve istekler çok önemli benim için. Şimdi buna bir kat dekopaj tutkalı sürdük. Bu kuruyacak. Fönle kurutmayın arkadaşlar. Kendi kendine kurumasını sağlayın. Sonra bir kat daha dekopaj tutkalı sürün.
Ondan sonra da 1-2 gün sonra da vernik atın. Benim yaptığım gibi bir mdf parçası değil de bir tepsi olabilir. Eğer tepsi ise suyla iletişime geçecek bir şey yapıyorsanız onu en az 3 kere verniklemeniz gerekiyor. Ben mesela böyle bir resimde yarım at vernik kullanacağım. Zımparayla temizledik ve üstüne dekupaj tutkalı sürdük. Bu kuruduktan sonra bir kat daha dekupaj tutkalı süreceğiz. Sonra bunu unutacağız. 1-2 gün sonra da objemizi alacağız ve verniğini yapacağız. Evet, bugünkü videomun sonuna geldim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.